Küsmek ayrı, kırılmak ayrı. Ben seni sildim. Kaç acı birden imtihan etti beni. Ey can! Hiç kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Ya onu kaybedersin ya da kendini mahvedersin. En anlamlı bakış bir çift ıslak gözde saklıdır. Bir gerçek var ki kimse için tükendiğimize değmedi. Hiç düşündünüz mü hangisi daha çok acıtıyor? Bir şeyi söyleyip keşke söylemeseydim demek mi? Yoksa bir şey söylemeyip keşke söyleyebilseydim demek mi? Kimseye kendinizi anlatmak için uğraşmayın. Herkes sizi kendi işine geldiği gibi görür. Gülmek her zaman mutlu olmak için değildir. Bazen öyle gülmeler vardır ki en büyük acıları gizlemek içindir. Bazen ayna karşısında kendi omzumu sıvazlayıp kendime aferin be, yine iyi dayandın bu yaşa kadar diyorum. Sevdiklerinizin kıymetini bilin. Ayrılığın gölgesi bile ağırdır, taşıyamazsınız. Bugünler geçer gider ama dün var ya, dün kalır işte. Ben zor zamanlarımı hep yalnız atlattım. Kimse bana yanındayım demesin. Gün gelir insanların yaptıklarına sabretmeyi değil, görmezden gelmeyi öğrenirsin. Kimse tanıdığın gibi kalmıyor. Bir gün bakıyorsun sıcacık, bir gün bakıyorsun buz gibi. İnsanlar da değişirmiş mevsimler gibi.
Bazı insanlar söyleyeceği çok şey varken susar. Çünkü anlayanı yoktur bilir. Nankör insan her şeyin fiyatını bilen fakat hiçbir şeyin değerini bilmeyen kimsedir. Neden sancılar eksik olmaz iyi insanların yüreğinden? Sonra dedim ki kendime, o başkasını düşünürken sen kimin uykusuzluğundasın? Üzenlerin üzüldüğü vakitte gelir. Sabret. Bıktım sebepsiz yere kalbimi kıranlardan, içimdeki yaşama sevincimi öldürenlerden. Bıktım. Öyle sevdiklerimiz var ki, onların bize sıktığı kurşunu düşmanımız bize sıkmadı. Bir insan huysuzsa idare edin, cahilse yol gösterin, sinirliyse sabredin ama nankörse yol verin gitsin. Çünkü huysuz bir insan düzelebilir, cahil insan akıllanabilir, sinirli insan sakinleşebilir ama nankör insan, ama nankör insan asla değişmez, değişmez. Yıllar sonra öğrendim ki bağırıp çağırmaya gerek yok. Sesini duymak isteyene bir fısıltın yeter. Ey gönül, sen sen ol, kimsenin gönlünü yıkma. Dikenin ucuna çık da edep çizgisinden çıkma. Bir kadın arkandan ağlıyorsa emin ol kaybeden sensin. Parmak uçlarıma kadar incindim. Gelmen neyi değiştirir? Ben yalnızlığın sırat köprüsünden tek başıma geçtim. Umudunu yitirme diye bütün düşlerimi bıraktım gökyüzüne. Ya sana gelecekler ya da vurulup düşecekler hain bir yüreğe. Benim tokadım adamın yüzünü değil, içini acıtır. Çünkü ben o tokadı elimin tersiyle değil, yüreğimin tersiyle atarım.
Kirli bir çocuk yüzüyüm kapında ama dünyanın en temiz gözleriyle bakıyorum sana. Şeker değil istediğim, yüreğini koy avuçlarıma. Yağmur ıslatmak için yağıyorsa aldırmıyorum. Eğer maksat beni ağlatmaksa ben seni düşündüğüm her zaman ağlıyorum. Neyse unut derken o andan bahsediyorsun sanmıştım. Nereden bileyim ki kendinden bahsettiğini? Gül şimdi ağlayan gözlerime bakarak gül. Yarınların için gül, çektiğim acılar için gül. Sen hep gül, beni düşünme gülüm. Çoğu zaman sen kör olursun sevginden, o ise nankör. Ne garip bir hayatım ve yalnızlığım oldu. Depozitolu bir yalnızlıktı benimkisi. Kim alsa geri getirdi. Ah be çocuk ah! Seninki masaldaki pamuk prensese aşık olmak değil. Uyutulduğun ninnideki bostana giren danaya yüreğini vermek. Seni aklıma getirecek birçok şarkı varken yanıma getirecek hiçbir şey yok. Senin de sevdiğini sanmıştım ya da öyle olmasını istediğim için kendimi buna inandırmıştım. En son ölen umuttur, umudunu kaybetme ve hep gül. Üzülmeler senden uzak olsun, yüzünde hep gülücükler olsun. Öyle yoruluyorum ki bazen hayattan, kapayınca gözlerimi bir daha açasım gelmiyor inan. Aşk karın doyurmaz biliyorum. Kimse bilmez ki karnımı değil, kalbimi doyurmak için yazıyorum. Bazen öyle birini seversin ki olsa yanlışlık, olmasa yalnızlık. İnsan kime kırılır dost dediğine, insan kime darılır can bildiğine. Ben sana kırgın ve dargınsam eğer, suç sende değil, seni candan öte dost bilen bende.
Vazgeçilmez olan sen değilsin, vazgeçmeyi bilmeyen benim. Beni kaybetmeyi başaranı asla kazanmak için uğraşmam. Sil hayatında olup boş boş duran, seni üzen, yıpratan, kullanan, yüzüne gülüp arkandan iş çeviren insanları bir kalemde sil. Sen hiç gözün yaşarmasın diye derin nefes almaya çalışıp gökyüzüne doğru baktın mı? Ne kadar zoruna gider insanın en güzel günlerini geçirdiği biriyle artık paylaşacak tek bir şeyinin bile kalmaması. Yapraklarını kaybetmiş ağaçlar gibiyim, her dalında bir kırık. Mevsimle ilgisi yok bunun. İçimdeki, içimdeki hayat yıkık. Unuttuğum kimse yok, silinip giden değerler var sadece. Önemsiz gördüğüm kimse yok, önemini yitirenler var sadece. Yüreksiz insan küreksiz sandal gibidir. Onunla bir yere gidemezsin, sadece kendini yorarsın. Umarım bir gün dermanı bende olan bir derdin olur. Geçmişe dönüp bakıyorum da değmeyecek insanlar için ne kadar çok yormuşum kendimi. Ben Ömer Hançeri. Sürekli söylüyorum güzel niyetler güzel dileklerle olur diye. Hepimizin yüreğindeki o güzel insanlık, dostluk, sevgi, aşk, merhamet. Bu sevgiyi, bu duyguyu hiçbir zaman kaybetmeyelim. Bunu hiç eksik etmeyin. Özellikle bastıra bastıra söylüyorum lütfen. Lütfen sevdiklerinizden sevginizi esirgemeyin. Ben hepinizi çok seviyorum. Sizlerin de beni çok sevdiğini biliyorum. Rabbim yüreklerimizdeki o güzel sevgilerimize hiçbir zaman gölge düşürmesin lütfen. Siz değerli dostlarımdan küçük bir ricam, küçük bir istirhamım var. Eğer videomuzun bu dakikasına kadar dinlediysek, eğer bu dakikasında Ömer Hançeri'nin sesine iştirak ediyorsak, lütfen yoruma sevgiler paylaşıldıkça çoğalır yazar mısınız? Sevgilerimle. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi. Bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de sosyal medya hesaplarınızdan kendi dostlarınızla paylaşırsanız, her dostumuz bir dostunu sayfamıza davet ederse bundan onur duyarım, şeref duyarım. Rabbim hepinizden razı olsun. Saygılarımla.